Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane kankamın kanalını tanıtacağım arkadaşlar. İlk önce buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra burada benim kankamın kanalı var. Beni de tanıtmıştı. O da istemişti. O yüzden ben de çekeyim dedim. Yani şu an on dört abone kırk sekiz videosu var. Biraz az ama olsun. Yani böyle videoları var işte, güzel.
Evet.
Bir tane videosuna girdik. Arkadaşlar oyunu çok kasıyormuş.
Hiçbir yok. Ay, bayağı kaldırmaz.
Öyle diyor. Oyunu ko- çok kasıyormuş.
Biraz küçük oldu. Part ikisini çekeriz.
Burada da gördük zaten.
Part ikisini de çekelim arkadaşlar. Herhalde yok. Yok. Tamam, bu son bölüm olsun o zaman. Son bölüm yapalım.
Çok kasıyormuş arkadaşlar. Galiba megabaytını az yapmış, o yüzden olabilir arkadaşlar. Oyunun megabaytını az yapmış olabilir. Ben benim oyunumda megabaytım bin yüz, biraz kasıyor.
Mecbur bunları kasarak oynayacağız. Bugün
Diyeyim şunu.
kasmaya çalışacağız. Şimdi domasıyla bugün şimdi domasıyla uğraşamam. Tamam tamam. Soruyorlar. Arkadaşlar ya Minecraft çekelim ya.
Çok kasıyor.
Normal Minecraft çektik.
<coughs>
Sesimiz.
Başka videoya geçelim. <coughs> Sonic X'e korku filmi çekmiş. <coughs> Boğazım biraz şey arkadaşlar. O yüzden sesim değişik. O yüzden sesli video çekmiyorum zaten. <coughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa mini world videosu çekiyorum. Ve bu oyunda ne yapacağız Bayram? Arkadaşlar bugün ee, spor salonu yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugün spor salonu yapmaya çalışacağız ve hayatımda ilk defa mini world videosu çekiyorum.
O.
Evet abi, ilk defa beni çekiyorsun. Neyse de çekeyim mini world. Ben mini world... Videoyu durdum arkadaşlar. Bir sorun oluştu. Neyse hemen videoyu hemen çekelim arkadaşlar. Şimdi kanala abone olmayı, like atmayı ve like bildirim açmayı. Bu bayram akıllı bayram çok, çok güçlü olacak. Evet arkadaşlar, kas yapmaya çalışmayacağım. Kas yapma yerine güçlü olacağım. Evet. Hemen yapmaya başlayalım. Lan hangi? Abi duvarlar yapmadan böyle yapacağız. Hmm, nasıl yapacağız bakayım. Eşyalar şurada abi. Güzel.
Ne? Neyse bu videodan da çıkalım. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hmm, Çınar hmm, onların kanal tanıtımı yapacağım kankalarımın.
Burada da beni tanıtmış. Neyse. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olun. Like.